Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere sizlerleyiz. Değerli dostlar, saldırı altında olan o ülke Türkiye'den Bayraktar T B iki SİHA aldı. Afrika ülkesi Togo'nun kuzey sınırını korumak amacıyla Türkiye'den Bayraktar T B iki SİHA satın aldığı öne sürüldü. Bölgeyi takip eden kaynaklar tarafından edinilen bilgiye göre Togo yönetimi birkaç hafta önce Türkiye'den Bayraktar T B iki alımı yaptı. Mepa News'te yer alan haberde satın alınan Bayraktar tipi SİHA'ların ülkenin kuzey sınırında yaşanan saldırıları önlemek için kullanılacağı belirtildi. Togo'nun kuzeyindeki Burkina Faso'da yaşanan çatışmaların zaman zaman değişkenlik göstererek bu ülkeye kaydığı biliniyor. Özellikle son dönemde Togo'da güvenlik güçlerine yönelik saldırılarda artış yaşanmış durumda. Yine kısa bir süre önce Burkina Faso'ya ait olduğu belirlenen Bayraktar T B iki SİHA kalkış yaptıktan bir süre sonra Togo hava sahasında da uçuş gerçekleştirdi. Togo'ya Bayraktar T B iki satışının doğrulanması durumunda Afrika kıtasında bu hava aracının kullanan ülkelerin sayısı yediye yükselmiş olacak. Afrika kıtasında Bayraktar T B ikinin kullanıldığı ülkeler şu şekilde: Somali, Cibuti, Etiyopya, Libya, Fas, Nijer, Burkina Faso ve Togo. Öte yandan Cumhurbaşkanı Erdoğan, Ekim iki bin yirmi birde Togo'ya bir ziyaret gerçekleştirmiş ve bu ülkeyle birçok anlaşma imzalamıştı. Kıymetli izleyenler, Türkiye'nin sattığı Bayraktar T B ikiler dünyada ses getirmeye devam ediyor. Karabağ'da Azerbaycan'la Ermenistan arasındaki savaşın seyrini değiştiren, Rusların Pantsir füze sistemlerini yok eden Bayraktar T B iki, şimdi de Rusya ve Ukrayna arasındaki savaşta adeta rol belirleyen tarafta yer alıyor.